Almanya'da lisans, Almanya'da yüksek lisans, Almanca şartlı kabul, Almanca direkt kabul, İngilizce bölümler, İngilizce direkt kabul, aklınıza gelebilecek her türlü üniversite başvuru sürecini problemsiz bir şekilde ve çok çok uygun maliyetlerle yürütebileceğiniz muhteşem bir danışmanlık destek sisteminden bahsedeceğim size arkadaşlar. Yepyeni bir şey, Self Service Germany. Gelin hem birazcık yürüyelim, etrafı dolaşalım hem de bununla ilgili birazcık sohbet edelim. Görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Hem birazcık etrafı dolaşalım, size böyle birazcık etrafı göstereyim hem de sohbet edelim istedim. Şöyle güzel bir evden başlayarak videomuza başlayalım. Evet, şimdi Almanya'da lisans, Almanya'da şunu müsaadenizle bir takayım. Birazdan güneş gittiğinde çıkartırım. Almanya'da lisans düşünen, Almanya'da yüksek lisans planlayan, bu Almanca olabilir, İngilizce olabilir, şartlı kabul şeklinde olabilir, hiç fark etmez. Biliyorsunuz ki biz edukraft olarak çok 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 uzun süredir, ben şahsen iki bin on üç yılından beri Almanya üniversitelerine destek için danışmanlık veriyorum. Bu danışmanlık tipi zaman içerisinde farklı farklı boyutlar aldı. Online danışmanlık oldu, Skype görüşmeleri oldu vesaire oldu ama çok uzun bir süredir de modüler bir danışmanlık sistemi yürüttük, biliyorsunuz bunu. Bu modüler danışmanlık sistemi de bugüne kadar çok güzel işledi arkadaşlar. Herkes bundan çok faydalandı. Maliyetleri mümkün mertebe düşük tutup çok fazla destek vermeye çalıştık. Butik kalmaya çok özen gösterdik. Böyle çok sayısız sınırsız insana yardımcı olamadık ama kaliteli hizmet vermeye çalıştık. Şimdi kur çok yükseldi. Artan kur maliyetleri, <laughs> ekonominin maalesef, şöyle etrafı göstererek devam edeyim. Kurun çok yüksek olması, ekonominin maalesef ki çok iyi durumda olmaması sebebiyle öğrenciler üniversite başvuru sürecinde destek almakta zorlanıyorlar haklı olarak. Çünkü Euro bazında fiyat veriliyor ve Euro bazında verilen fiyatlardan dolayı destek almak zorlaşıyor. Bir yıldır falan bunun üzerinde çalışıyoruz. Tıpkı bu modüler danışmanlık sistemi gibi çok benzer, aynı şekilde ama kendi kendinize başvuru sürecini yönetebileceğiniz ancak arkanızda da profesyonel bir ekibin desteğini hissedebileceğiniz bir sistem geliştirdik. Bunu da on beş Ağustos'tan itibaren, bir aksilik olmazsa on beş Ağustos iki bin yirmi ikiden itibaren hayata geçirmeyi planlıyoruz. Hazırlıkları neredeyse tamamlandı diyebiliriz arkadaşlar. Size bundan bahsetmek istiyorum. Ne olacak, nasıl olacak? Örnek veriyorum, siz bu söylediğim başvurulardan birini Almanya'da yapmak istiyorsunuz. Almanya'da lisans düşünüyorsunuz, yüksek lisans düşünüyorsunuz ve bir desteğe ihtiyacınız var. Bir danışmanlık firması arıyorsunuz. Educraft'la iletişime geçtiğiniz zaman edukraft size bir başvuru formu gönderecek. Bu formda size bazı bilgiler sorulacak.
Nasıl bir liseden mezun oldunuz, ortalamanız, mevcut lisans mezuniyetiniz, ön lisanssa ön lisans mezuniyetiniz, dil seviyeleriniz, Almanya'da neler planladığınız, yani bir özet durum sorulacak size. Bu özet durumu siz bu formu doldurup gönderdiğinizde bizim ekibimizin önüne düşecek. Biz bu formu inceleyeceğiz. Bizim sizin için yapabileceğimiz bir şey varsa, bu bölüm, bu durum, sizin bu kişisel özel durumunuz, talep ettiğiniz bölümler vesaire, bizim size destek olabileceğimiz sınırların içerisinde ise size bir onay göndereceğiz. Diyeceğiz ki onaylandı başvurunuz. Biz size, ya bu başvurunuz onaylandı derken bizim size destek verebileceğimiz başvurudan bahsediyorum. Ya biz size destek verebiliriz, onaylandı. Eğer ki bizden destek almak istiyorsanız bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bizim için uygundur diyeceğiz. Bizim normal modüler danışmanlık sistemimizde de her zaman takip ettiğimiz yol zaten arkadaşlar, bir numaralı aşama okul araştırmasıdır. Yani size özel bir okul araştırmasıdır. Ortalamanıza, talep ettiğiniz bölümlere, o başvuracağınız dönemde şartlı kabulse mesela şartlı kabul veren okullara, bölümlere, işte direkt kabulse direkt kabul, işte ne bileyim sizin I E L T S sertifikanız yoktur ama siz İngilizce eğitimi almışsınızdır. İşte direkt o eğitimi sayan, sertifika olmadan da kabul eden okullar olabilir. Buna özel bir araştırma yapılır. Biz size diyeceğiz ki arkadaş biz sana destek verebiliriz ama nasıl destek verebiliriz? Başvurunuz onaylandı. Bizden destek alabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte buradaki linkten bir okul araştırması, kişiye özel okul araştırması desteği, şöyle döneyim, karanlık oldu, geriye doğru gidelim. Kişiye özel okul araştırması desteği alabilirsiniz. Bu linkten bunu satın alın diyeceğiz. Siz bunu satın aldığınızda arkadaşlar bizim ekibimiz size özel kişiselleştirilmiş bir başvuru listesi hazırlayacak. Bu başvuru listesi de, tekrar gözlüğümü takayım, göremiyorum. Bu başvuru listesi de bir hafta on gün içerisinde, maksimum iki hafta içerisinde bu da sizinle paylaşılacak, size teslim edilecek. Nasıl teslim edilecek? Bir başvuru rehberiyle birlikte teslim edilecek. Böylece siz en önemli aşamayı halletmiş olacaksınız. Nereye başvuracaksınız? Nasıl başvuracaksınız? Uni Assist mi? Online mı? Posta gerekiyor mu? Hangi evraklar, püf noktaları vesaire, bunların hepsini hepsini bu başvuru listesinde göreceksiniz. Kişiselleştirilmiş, size özel oluşturulmuş bir başvuru listesi olacak. Bunun ardından arkadaşlar bu başvuru listesiyle beraber size bir başvuru rehberi gönderilecek. Sizi ilgilendiren kısımlarla alakalı bir başvuru rehberi. Mesela başvurularınız sadece Uni Assist'ten ise Uni Assist başvurularının nasıl yapılacağı konusu. Başvurularınız işte direkt platformlardan ise bu platformlara nasıl üye olabileceksiniz, nasıl online başvuru yapacaksınız? Kargo gerekiyorsa bu kargoları nasıl hazırlamanız gerekiyor konusuyla ilgili videolu, burası önemli, videolu bir rehber gönderilecek arkadaşlar. Böylece siz Artık başvuruya hazır hale geleceksiniz. Örnek evraklar nasıl olur? Bu evrağın neresinde mühür olacak, neresinde apostil olacak, hangi evraklar tercüme olacak vesaire. Bunların hepsinin gösterildiği bir liste, bir başvuru rehberi birlikte satın almış olacaksınız. Başvuru yapmaya hazırsınız artık. Zaten bu yüzden bunun adı Self-Service Germany. Ama siz diyelim ki bu başvuruyu yaparken bazı ekranlarda takıldınız. Evraklarla alakalı kafa karışıklığı oldu. Beklenmeyen bir durum oluştu. Böyle bir durumda da bizden Skype görüşmesi alarak ben ya da ekip arkadaşlarımdan biriyle görüşerek o problemi çözebilirsiniz. Bazen bir, bazen iki Skype görüşmesiyle bunu halledebilirsiniz. Biz zaten bir süredir bu yöntemi deniyoruz da zaten arkadaşlar. Çok da güzel çalışıyor. O yüzden artık bunu public, yani açık hale getirelim istiyoruz. Çünkü yani güzel çalıştığından emin olduk. Çok az kişi sonradan ekstradan bir Skype görüşmesi aldı mesela. Birçok kişi halletti ama bazen ekstrem durumlar oluşabiliyor. Bu sizi korkutmasın. Yani ben tamam, liste geldi, rehber videolar da geldi. Bunları izleyeceğim. Bu listeye bu şekilde başvuracağım. Örnek evraklar da var. Her şey çok net ve açık bir şekilde hazırlandı arkadaşlar. Tamamlanmak üzere. Ancak buna rağmen yapamazsanız, eğer böyle bir durum oluşursa mutlaka bir Skype görüşmesiyle bunu halledebiliyorsunuz. Bazen bir, maksimum bazen iki görüşme oluyor. Yani bu sizin tercihinize bağlı. İstediğiniz kadar da alabilirsiniz tabii ki ama genellikle yeterli oluyor zaten. Böylece hem arkanızda profesyonel bir ekip var. Bir kere okul araştırması kısmı çok önemli zaten. O listenin oluşturulmasını o ekip yapmış oluyor. İkincisi, nasıl başvuracağınızla ilgili bilgiler çok çok önemli. Çünkü eğer mesela şartlı kabul ile gidiyorsanız o Almanca eğitimini tamamladıktan sonra büyük ihtimalle bir daha başvuru yapmanız gerekecek. Bu başvuru yaptığınız okula göre değişir ama genelde öyledir. Eğer öyle bir durum olursa da şayet o zaman siz zaten nasıl başvuru yapmanız gerektiğini de öğrenmiş olacaksınız. Bu da çok güzel bir şey. Bir daha bir danışmanlığa ihtiyacınız olmayacak. Küçük nokta atışlarıyla, küçük belki Skype görüşmeleriyle bizden de her zaman destek alabileceksiniz. Kafanız karıştı, öyle oldu, böyle oldu. Ya ben bir paket satın aldım ama yani ben telefonun ucunda birine ulaşmak istiyorum, birine bir şey sormak istiyorum dediğinizde o zaman zaten birikmiş sorularınızı bir görüşmede halledebiliyor olacaksınız arkadaşlar. Normalde yaptığımız modüler danışmanlık sisteminden ya da şu an piyasada yapılan, piyasa çok çok yüksek gerçi ama danışmanlık sisteminden çok daha uygun fiyatla bunu yapmayı düşünüyoruz. Fiyatlandırma vesaire hepsi on beş Ağustos iki bin yirmi ikide hazır olmuş olacaktır arkadaşlar ama yani birçok kişinin kolayca ulaşabileceği bir formatta olmasını sağlamaya gayret ediyoruz. Umarım öyle olur herkes için. Böylece çok daha fazla kişi en azından şansını deneyebilecek, yani başvuru yapma, yapabilecek. Kaldı ki şansını denemekten öte olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bunu böyle herkes direkt girip alamayacak yani aslında. Çünkü öncelikle biz o bilgileri alacağız. Bizim bununla ilgili yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ona bakacağız. Eğer varsa diyeceğiz ki evet, yapabiliriz. İsterseniz devam edelim. Buyurun, bu da link. Bu linkten kişiye özel okul başvuru listesi hazırlanması için satın alma işlemini yapabilirsiniz. Bu satın almayla beraber size başvuracağınız okullarla alakalı olarak da bir videolu rehber gönderilecektir diyeceğiz. Böylece dünyanın her yerinden herkes çok uygun fiyata danışmanlık alabilecek. Aslında biraz hibrit bir sistem. Hem çok kişiye özel olacak hem de online ve self-service şeklinde olacak. Böylece biz daha fazla kişiye ulaşabileceğiz. Böylece maliyetler düşük olduğu için daha fazla kişi profesyonel bir destek alabilecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Diyor ki ya ne gerek var ya böyle danışman firmalara falan, böyle hani bir de böyle yorumlar var ya. Ne gerek var ya, bu çok kolay yani, ben yaptım vesaire diye. Gerçekten kendinizin de yapılabileceği şeyler bunlar zaten. Ama inanın herkes öyle değil. Yani herkes bu süreci kendisi yönetemeyebilir. Buna zamanı olmayabilir. Ya da bir kere hakkı vardır. Profesyonel bir destekle daha problemsiz yürütmek isteyebilir ki böyledir zaten. Bu sebeple biz, ben şahsen iki bin on üçten beri, iki bin on üçte I S E F'te bir onay alarak başlamıştım. Bunu arka planda yapıyorum. Son dört yıldır da profesyonel olarak yapıyorum zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Kendim de bütün bu süreçleri yaşadım. Onu da biliyorsunuz zaten. O yüzden bu, bu destek çok önemli. Kimisi için çok önemli. Biz o kadar çok kişiden böyle memnun olduğuna dair dönüşler aldık ki inanamazsınız. Bu bizi çok mutlu ediyor. Almanya'nın her yerinde neredeyse arkadaşlarımız oldu. Her bölümde okuyan. Bunlar bizim için yeterli zaten. Bu sistemin işlediğini de gördük ufak ufak. Şimdi biraz böyle heyecanla size bunu anlatmak istedim. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar var tabii bunu başlatmamız ama bundan sonraki tüm başvuru dönemlerinde bu şekilde devam ediyor olacağız. Umarım destek almak isteyen herkes alabilir, ulaşabilir. Umarım faydalı olur. Umarım siz de beğenirsiniz bu sistemi. Sorularınız olursa, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara lütfen yazın. Cevaplamak için çok uğraşıyorum. <laughs> Bazen yetişemiyorum ama gayret ediyorum bütün yorumları cevaplamaya. Onun haricinde eğer önümüzdeki dönemde, zaten siz bu videoyu izlerken on beş Temmuz ya geçmiş olur iki bin yirmi iki ya geçiyor olur vesaire, çok yakın bir tarihte on beş Temmuz'a yaklaşıyoruz. O yüzden bir sonraki dönemde bir şartlı kabul başvurusu, bir direkt kabul başvurusu, İngilizce bölümler vesaire aklınıza ne gelirse herhangi bir danışmanlık ihtiyacınız olursa on beş Ağustos'tan itibaren o yöntemle birlikte bizden destek alabiliyor olacaksınız. Şu anda destek talebi gönderirseniz on beş Ağustos'ta tekrar bizimle iletişime geçin uyarısı alacaksınız. on beşinden sonra Ağustos'un dediğim gibi haberleşelim. Umarım güzel olur. Bunu anlatmak istedim. Biraz böyle size arka planda güzel yeşillikler, güzel evler, güzel arabalar da göstermek istedim.
Umarım gözükmüştür. Ben bazen böyle konuşmaya dalıp güzel şeyleri kaçırıyorum ama göstermeyi unutuyorum ama umarım gözükmüştür. Evet arkadaşlar, durum bu. EduKraft'tan üniversite başvuruları ile ilgili artık bu şekilde destek alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüze göre olsun. Umarım, umarım benim bu videolarım, belki bu biraz sohbet, birazcık iş videosu gibi oldu ama biliyorsunuz yani motivasyon videoları da çekiyorum. Kampüste Bonn'da yıllar önce çok bir sürü video çektim ve o videolardan sonra birçok kişi karar verip geldi, burada okudu, okulunu falan bitirdi böyle. Yani bunlara tanık olduğum için çok mutlu oluyorum. Umarım bu da öyle bir video olur. Birilerine ışık tutar, bir şekilde birilerine ulaşır. Bu yöntemi kullanarak o kişiler danışmanlık alır ve hayallerine kavuşur. Her şey gönlünüzce olsun. Ben her zaman bütün sorularınızı yanıtlamaya hazırım. Biliyorsunuz yıllardır elimden gelen her kanaldan soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Danışmanlık almadan insanlar birçok şeyi yapabiliyorlar da, o kısmı da var. Onu da sağlamaya çalışıyorum. Yine devam edeceğim videolara, yanıtlamalara vesairelere. Ama bu da işin profesyonel kısmı olarak bu şekilde devam edecek. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olabilmek için. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu da paylaşabilirseniz sosyal medyalarda böylece daha çok kişiye ulaşabiliriz. Çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Almanya'da görüşmek üzere.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.